Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi yıldız falı diyoruz. Ben Medyum Umut. Medyum Umut'la birlikteliğiniz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Güneş. Yönettiği burç Arslan. Güçlü olduğu burçlar Koç. Güçsüz olduğu burç Kova. Zararlı olduğu burç Terazi. Kişinin enerji birikimi ya da yaratıcılığını nasıl kullanıp geliştirdiğini belirler. Güneş doğum haritasındaki hareketler ve yaratıcı enerjinin kişi tarafından nasıl ortaya konulduğunu, bulunduğunu bu burç belirler. Oluşturduğu bakış açıları ve bu enerjinin hangi alanlarda olumlu çıkış yapabileceğini, hangi alanlarda uyumsuzluk ve engeller karşılaşacağını gösterir. Güçsüz konumdaki olması ya da başka bir bakış açısı oluşturması yerine sert etkiler alması da iyidir. Çünkü böyle bir güneş yanlışlarından olacağı derslerde herkesin olgunlaşmasına yardım eder. Evet değerli dostlar, lütfen kanalımızı beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Medyum Umut'la birliktesiniz. Ay. Yönettiği burç Yengeç. Güçlü olduğu burç Boğa. Güçsüz olduğu burç Akrep. Zararlı olduğu burç Oğlak. Ay soğuk ve sesli bir etkiye sahiptir. Dişi özelliği gösterir. Ay geçmişi belirler. Bedenimizin yaşamasını sağlayan besleyici ve kuvvetlendirici sıvıları yönetir. Kişilerin geçmişteki anılarını biriktirir ve yeri geldiğinde anımsatır. Ay kişiliğin bilinçsiz yönüdür. Bir erkeğin haritasında annesi veya eşini gösterir. Annelik içgüdüsü ile birlikte içimizde barınan anne ve aile baskısını gösterir. Ay gebeliğin ve doğumda yöneticisidir. Çocukluk dönemlerinde yaşadığımız olayları ait anıları ay tarafından yönetilir. İnsan ruhunu yavaş yavaş geliştiren bir güce sahiptir. Nerede bir yaşam kıvılcım var ise onu en iyi ay biçiminde besler, büyütür ve korur. Duygu ve heyecanların bugünden geçmişe, geçmişten bugüne akışını ay yönetir. Merkür. Yönettiği burç İkizler ve Başak. Güçlü olduğu burç Başak. Güçsüz olduğu burç Balık. Zararlı olduğu burç Yay. Merkür zihinsel gücü ve iletişim simgeler. Aynı zamanda el, ayak ve sinir sistemimizin yöneticisidir. Onu sorumluluk duygusu taşımayan yaramaz bir erkek çocuğuna benzetebiliriz. Fakat bu sorumluluklardan birlikte zekayı da gösterir. İçgüdülerimizin tutsağı olmamıza izin verir. Mantığımızı kullanma yeteneğini kendimizi ifade etme gücümüzü gösterir. İnsanların gelişmeleri ve ilerlemeleri için Merkür'e ihtiyaç vardır.
Venüs. Yönettiği burç Boğa ve Terazi'dir. Güçlü olduğu burç Balık. Zararlı olduğu burç Koç ve Akrep. Güçsüz olduğu burç Başak'tır. Venüs kişileri sevinçlerine ve beğendiği lüks şeylere, sosyal yaşamlarını ve sanat yeteneklerini gösterir. Aynı zamanda huzuru, güzelliği, tembelliği ve bohem alışkanlıkları simgeler. Venüs çok güçlü bir konumda ise fazla zevke düşkün, yüzeysel ve basit düşünen bir kişilik ilgi gösterir. İnsanların en güzel ve en ince duygularını anlatır. Cinsel ilişkilerde büyük bir mutluluk verir. Çiftleşme oyununda tamamlayıcı ögeler olan giysi şakaları ve çekici davranışları yönetir. Venüs istek demektir. Her türlü zorbalığı, terbiyesizliği ve onur kırıcı hareketleri uzaklaştırır. Güzel sanatların en esin kaynağıdır. Ortaklığı, cömertliği, tatlılığı, hoşluğu ve iyi huylu dengeyi simgeler. İlişkilerde uyum sağlamak, denge kurmak istediğini yönetir. Mars. Yönettiği burç Akrep, Koç. Güçlü olduğu burç Oğlak. Zararlı olduğu burç Terazi. Güçsüz olduğu burç Yengeç. Mars cana yakın ve dostça tutumlu fiziksel gücü simgeler. Hem yapıcı hem de yıkıcı enerji taşır. Tutku ve insanlardaki hayvansal içgüdüler gibi güçlü duyguların yöneticisidir. İyi dengelenir ve kendini olumlu bir biçimde göstermesine olanak sağlanırsa cesaret, sabır, kendine güven gibi güçlerin fizik filizlenmesine neden olur. Kişisel atılımlar, hırçınlık, kavgacılık, keskin zeka, kavga ve tartışma gücü, bağımsız kararlılık, direnç ve tüm engellere karşı başarıya ulaşma isteği ve tüm bunların üzerine önderlik yapar. Mars olağanüstü bir kas gücü, uygulama yeteneği, çalışma ve yöneticilik yeteneği verir. Fiziksel hazları mutlulukla bir araya getirebilir. Olumsuz yönü korkunçtur. Kötü bir açı yapıyorsa şiddet ve zorbalık patlak verir. Cinayet, kaza, yangın, saldırılar, yağmalar ve ahlaki bozuklukları ortaya çıkarır. İyi bir konumda ise güçlü, dinç, çalışkan ve iyi yapılı bir kişilik ortaya çıkartır. Jüpiter yönettiği burç Yay ve Balıktır. Güçlü olduğu burç Yengeç. Zararlı olduğu burç İkizler. Güçsüz olduğu burç Oğlak. Jüpiter şansların en büyüğüdür. Tüm umutların yitirildiği bir anda kurtuluşu bulmayı simgeler. Kişinin din, felsefe eğitimi ile ilgili konularda yaşamının hangi alanda kendisini ortaya koyacağını gösterir. Bu alanlar maddesel ve ruhsal zenginliklerin hangi sosyal düzeyde gelişebileceklerini, karşılığında nasıl bir şans elde edebileceklerini gösterir.
Kötü konumdaki Jüpiter kararsız bir kişilik gösterir. Bu kişiler tüm görüş ve düşüncelerini aşırı bir yol izler. Yobaz ya da fanatik olabilirler. Borca girebilirler, gelişigüzel her şeyi ödünç alabilirler. Sözlerini tutmaz, yükümlülüklerini yerine getirmez, lükse düşkünlerdir. İyi konumdaki Jüpiter insanları ise yüce gönüllülük ve içtenlik görülür. Akıllıca ve yerinde yargılanır. Ahlak kurallarını her zaman dinsel ahlak kurallarına ve dinsel inançlara saygılılardır. Satürn yönettiği burç Oğlak ve Kova'dır. Güçlü olduğu burç Terazi. Zararlı olduğu burç Yengeç. Güçsüz olduğu burç Koç. Satürn'ün etkisi ağır, sınırlayıcı ve uzun süredir. Tıpkı zaman gibi. İnsan kendini geliştirip yücelttiği sorumluluklarını, görev duygularını, kişisel disiplini, sabır, direnç ve kararlılığı arttıracak bir güce sahiptir. Satürn kısıtlayıcı bir gezegendir. Bu sınırlama insanların sorumluluklarını sürekli hatırlatmasından ötürü ortaya çıkar. İnsan karakterinde henüz tanımlanmamış eksikleri de karşısına çıkarır ve onları cesaretle ele alıp düzenlemesini sağlar. Soyluluk, ağırbaşlılık verir. İyi konumdaki Satürn'e sahip insanlar vicdanlı, dürüst ve çalışkan olurlar. Kötü konumdaki Satürn'e sahip kişiler her durumda yakınan ellerine geçen her fırsatı kaçırırlar. Bencil, karamsar ve kendine acıma görürler. Uranüs yönettiği burç Kova. Güçlü olduğu burç Akrep, zararlı olduğu burç Arslan, güçsüz olduğu burç Boğa'dır. Uranüs kişinin yeni arkadaşlıklar, gruplar, örgütlenmeler, dernekler, deneyler edinme, olgunluğu simgeler. Yaşamına birdenbire beklenmeyen deneyler girer. Aynı zamanda kişinin özgürlüğünü ve bağımsızlığını da simgeler. Uranüs zekanın ötesinde bir dahi gezegendir. Ön seziler ile görüşlerle geleceği okuma altıncı duyu vesaire bu konuları kapsar. Uranüs değiştirme, özgünlük, yaratıcılık, baş kaldırma, özgür, şok ve koparmadır. Bağımsız, klasik olmayan, önceden belirlenmeyen, doğrulanmayan, keskin ve moderndir. Yenilik, yaratıcılık ruhu, anarşi, serbest ve yasa dışı cinsel davranışlar sergiler. Doğruların arı bir biçimli olan Uranüs ödün vermez. Ona karşı olan düşünceler ya tümüyle yok edilmeli ya da kendisinin yok olmalıdır. Uranüs'ün kötü etkisi altında kalanların aşırı tutkulu, sosyal yönden uyumsuz ya da her iki niteliği de kapsayan kişiler olduğu görülür. Güçlü bir Uranüs olan disipline, öz denetime çok değer verir. Neptün Yönettiği burç Balık. Güçlü olduğu burç Yengeç. Zararlı olduğu burç Başak. Güçsüz olduğu burç Oğlak. Neptün soyut şeylerle ilgilenir. Madde ile ilgili olmayan düşünceler, kurnazlıklar ve arınma gibi. Neyin anlamlı, neyin anlamsız olduğunu açıklayan çok kişisel bir deneyim taşıdır. Neptün tanımlanmayan duygular içinde oluşur. Neptün'ün iyi ya da güzel konumda olan kişiler ince, alçak gönüllü ve çok duygusal olurlar. Böyle olunca da kolayca kırılıp gücenebilirler. Sık sık yalnızlığa çekilip ruhsal yönden kendilerini dengelemek isterler. Çok çabuk kavrama yeteneği vardır. Kötü konumdaki Neptün sahibi olanlar ise iç dünyalarına kapanan kişiler kendi haline gelirler. Bu tip içkiye ve uyuşturucu maddeye çabuk alışırlar. Olumsuz Neptün'e sahip çıkan kişiler çekicilikleri diğer insanlardan anlatmak için kullanırlar. Pluto yönettiği burç Akrep, güçlü olduğu burç Aslan, zararlı olduğu burç Boğa, güçsüz olduğu burç Kova'dır. Pluto fiziksel, ruhsal yenilenme gücüdür. Bilinçaltındaki düşünceleri yüzeye çıkarır. Fiziksel olarak Pluto cinsel organlar ve bilinçli cinsel isteklerle ilgilidir. Kötü konumdaki Pluto kişiyi aşırılıkların kurbanı ederek ruhsal bozukluklara neden olabilir. Ölüme yakın bir olay yaşayabilirsiniz ya da bir ölüm haberi sizin bütün hayatınızın görünüşünü değiştirebilir. Pluto evrensel gelişme ve dönüşüm bitişleri ve yeniden yapılandırmanın yöneticiliği konumundadır. Evet değerli dostlar, işte yıldızların tüm her şeyini size anlattık. Sizler de bizlere destek vermek amacıyla lütfen kanalımıza abone olup yorum yapar, bir de beğenirseniz çok mutlu oluruz. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.